Ve şunu da söyleyeyim. 7 maç kazandım. 3 tane bozgun oldu ve ha gümüş ay bronz bir attı. Neyse kız yani ben bunu buraya yazıyorum.
Ben 5 maç kazandım.
Gerçekten golda çıkacağım. Fokus bu mu? Bu mu?
Fokus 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 fokus.
Fokus bu mu? Bu mu?
Fokus fokus.
Hadi.
Bilmiyorum.
Tamam anlıyorum. Bir burası ya kanka. Anlatır mısın? Anlatır mısın?
Bak şu mesela benim W'm Q'm olsun bir dakika. Birazdan atacağım. Bunları bir alayım.
Ben de şu, ben rakibim.
Aa rakip.
Bunu doktor kan.
Buna ne çıkıyorduk lan? Ne çıkacağım ben buna şimdi?
Sen.
Şey çıkacağım, zıpkın. Şu mor olandan çıkacağım diyorsan.
Alihan görünmez ol. Olamadı.
Başa bakayım bunu. Azıcık daha yazayım. Sen bir öl bakayım, ölmeyi unutmuşsun ya.
Ay sen de dedik ama Ahmet'i kestik. Orada Ahmet Çaksı bakalım nasıl aldı.